Amin. Ağabey billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi senin rızan için oruç tuttuk. Sana inandık, sana güvendik. Senin verdiğin rızıkla iftarımızı açtık. Oruçlarımızı ve ibadetlerimizi kabul eyle. Ya Rabbi evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan namazan ı şerifi her türlü sıkıntılardan kurtuluşumuza ve vesileyle. Ya Rabbi, bizleri, mümin kardeşlerimizi ve tüm insanlığı her türlü kaza, bela, afet ve musibetlerden muhafaza ile Ya Rabbi hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlularımıza eda ihsan ile Ya Rabbi aziz şehitlerimize, geçmişlerimize rahmet ile gazilerimize acil şifalar ihsan ile Esselatu ve selamu aleyke ya Resulallah الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين والحمد لله رب العالمين الفاتحة